Belki açılmış olabilir.
Evet, Allah efendim e, hani şey onu, onu biz nasıl ifade etmiştik? E, yani Cenab-ı Hak insanları yaratırken din duygusunu mevcut, onlarla beraber e, yaratmıştır.
Beşinci sayfa.
Fıtratullah Allah'ın dini demektir ki o da İslam ve tevhiddir. Ayet ve hadislerde hak dinlerin ilahi kaynaklı olduğu ısrarla vurgulandığından İslam alimlerinin din tariflerinde de bu kayıt daima yer alır. Evet, demek ki onu tekrar iyi yaptın, yani hatırlatmış olalım. Fıtratullah Allah'ın dini demektir ki o da İslam ve tevhiddir.
Evet. Hocam bir de şey, Kur'an-ı Kerim'de diyor, böyle sorular çok geliyor hocam.
Yazabilirsiniz.
Mesela Allah kelimesi en çok hangi surede geçiyor falan. Burada da din kelimesi doksan iki yerde geçiyor falan diye yazıyor. Böyle sorular çok geliyor hocam. Yani doksan iki yerde din kelimesi geçiyormuş hocam. Belki bir ihtimal. Din kelimesi kaç yerde geçiyor falan gibi bir soru.
Evet. İslam dininin mahiyeti şimdi e, efendim
Hocam geçmeden önce bir şey sorabilir miyim?
buyur.
Beşinci sayfada hocam Fıtratullah Allah'ın dini demek. Yani
Ezberlenmek suretiyle muhafaza edilmesi yönüyle orijinal ve aslına uygun şekliyle günümüze kadar gelmiştir. dört. Peygamberlik. Yahudilik ve Hristiyanlık sonradan tahrif edildikleri için örnek ve İslam her ikisi arasındaki dengeyi kurmuş ve korumuştur. Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu iste. Zaman içinde ya kaybolmuş ve yeniden yazılmış ya da çeşitli ilave ve eksikliklere madde mana, dünya ahiret dengeleri açısından en ölçülü ve kolayca yaşanabilir, çeşitli emir ve hükümlerde kolaylığı öngörmesi açısından en kolay olan din İslam'dır.
Evet, şimdi burada
Buyurun hocam.
İlçe Müftülüğü olarak, Ereğli İlçe Müftülüğü olarak Mart ayının on dokuzunda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yapacağı belge imtihanında Ereğli'mizdeki İmam Hatip Lisesi mezunu olan gençlerimizin, arkadaşlarımızın başarılı olabilmeleri için Böyle bir kursu tertip etmiş bulunuyoruz. Bugün itibariyle bu kursumuzu başlattık. elliden fazla İmam Hatip Lisesi mezunu yeterlilik belgesi almak isteyen arkadaşımız bu kursumuza müracaat etti. İnşallah bu kursumuzu Mart ayının onuna kadar haftada dört gün olarak planladık. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günleri saat sekiz otuzda başlayacağız ve her gün dört ders yaparak bu gençlerimizin bu imtihana hazırlanmalarını inşallah sağlayacağız. İlçe müftülüğü olarak biz üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. İnşallah bu gençlerimiz de bu süreyi çok iyi değerlendirirler ve e, geçer not alarak hem kendilerini hem ailelerini hem de bizleri mutlu ederler. E, bu programımızın gençlerimiz için e, hayırlara vesile olmasını ben Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. Bu kursumuzda görev alan, öğretmenlik yapan